Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Sultan Der olarak Maraş merkezde aşevimizi kurmuş bulunmaktayız. Ve 350 çadır etrafımızda şu an kurulmuş vaziyette. Buradaki depremzedeler kardeşlerimize her gün sabah ve akşam olmak üzere iki öğün yemek çıkartıyoruz. Etli yemeklerimiz var. Aşçılarımız yemeklerini itinayla yapıyor. Allah Teala yapmış olduğunuz hayırları kabul eylesin. Hayır sahiplerin vesilesiyle bu hayırları ulaştırıyoruz sizin sayenizde. Allah hepimize razı olsun. Allah Teala vatanımıza, milletimize kuvvet versin. Bir an önce bu enkazın altından kalkmayı bizlere nasip eylesin. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.
İrtibat numaramız 0216 420 67 67 sultander.com.